Merhaba arkadaşlar, bu e, dolap içi sensörlü ve böyle koridora falan da koyabileceğiniz sensörlü aydınlatmayı anlatacağım. Şu kadar küçücük bir şey. E, kutusundan bir bağlantı kablosu çıkıyor. Tabii adaptör değil, sadece minik bağlantı kablosu. Bir de e, kendisi şu şekilde mıknatıslı. Bu mıknatısı istediğiniz yere arkalı çift yönlü bandı var. Bunu yapıştırıyorsunuz. Sonra mesela koridorda duruyor diyelim bu. E, bunu şarj ediyoruz haftada bir. Sonra dolaptaki, duvardaki yerine takıyoruz tekrar. Bu asılı kalıyor o şekilde. Nasıl açılıyor onu göstereyim. Açıldığı zaman böyle ışık veriyor. yirmi saniye süreyle yanıyor, sonra sönüyor. Şöyle. Yani yirmi saniye bendeki bozuk çıktı zaten. Hmm. Şöyle şarj, şarj e, girişi e, içinden kitapçığı da çıkıyor. bir metre mesafede yaklaştığınız zaman ya da üç metre, yani değişiyormuş. Herkes yorumları farklı söylemiş. üç metreden algıladı falan diye. Bunu tavana asan da var. Yolda böyle tavana asmışlar. Oradan da şey yapmış. E, altından geçerken yanıyor. Ya da kedileri için kullanan var. Kedi mamanın yanına geldiği zaman gece aydınlanıyor ortalık. E, o şekilde. Ya da dolap içine koyabilirsiniz ama yirmi saniye yanıyormuş. Bazılarınınki yine bozuk. E, on tuşuna getirince diyor sürekli yanıyor diyor. Off'a getirdiğim zaman yanıp sönüyor diyor. Hmm, o şekilde. Şarj olurken de böyle gözüküyor. Kırmızı ışık yanıyor. Bu kırmızı ışık söndüğü zaman şarjı dolmuş demektir. E, ben de çok hızlı bir şekilde sönüyor. Şarj almıyor. Şarj almıyor. İçinde bir ayrı bir bataryası, pili varmış tabii o şarjını al, almasını sağlayan. O hmm, muhtemelen bozuk yine bunda da. Bu şekilde arkadaşlar, yani ürün bu boyutta böyle yanıyor. Bay bay.